Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Red Ball 4'te kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir anda oyuna girdim Allah. Çok çılgın bir giriş oldu. Burada bir deney denemiştik ama girmedi. Bak gene girmedi. <laughs> Çok çılgın bir girişle girmiş olabiliriz. Ama bana ne bundan? Üzüm oldum. Bak bana ne deyince uzun. Bir dakika lan. Bana ne dedim? Bana ne oluyor? Banana buz demek. Buz niye olmadım da şey oldum? Allah. Allah! Bugün boss'a kadar gideceğiz. Adam izin vermedi bize. Sen hayırdır boss'a gidiyorsun? Bu çocuk. Bak şans bende var. Bir kere şans deneyini, yani şans görevini yapmıştım. Bir tane anahtardan kapıyı açtım. Kesin bak ortadadır. O zaman buradadır. <laughs> Bak burada. Burası kolay. Böyle yaparız ve işi bitiririz. Hop. Ama burada o kadar önce gitmemiz gerekiyor ki. 68. mi? Evet. Evet arkadaşlar, burada şöyle yapmamız gerekiyor. Hayır. Onu almayacağız. Bunu alsak da olur, almasak da olur. Ben almayacağım. Almazsak da olur. <laughs> Çünkü alınca biraz aksaklıklar oluyor. Allah Allah, orada takılı kalamadım. Bana bak oğlum bak. Hop. Sonra şuradan anahtarı alabilir miyim acaba? Hop. Hop. Yok. Zor tek efekti. Zor. Zor. Al sana zor efekt. Lan burada bir türlü duramıyorsun. Tamam, bu sefer öyle güzel oynayacağım ki mama mia diyeceksiniz bana. Yok, anne demeyin bana. Anne değilim ben. Ben sizin kardeşinizim. Çünkü ben küçük yaş. Aa, sese göre öyle yapmıştı.
Dı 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 dı. Ananız. Bak bir canım kaldı benim, sinirimi bozmayın ha. Dı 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 dı. O yıldızları almayacağım çünkü. Neden ölmedin? Abi ben size boşu boşuna demiyorum bu Red Ball 4 zor diye ya. Ne zaman
Futbolla ilgili büyük bir sıkıntı var. Evet dostlar, muhtemelen sizin gibi benim de en sevdiğim aktivite futbol maçı izlemek. Ancak bir maç için koskoca bir hafta beklemek veya maçların arasında devre arasını beklemek beni çıldırtıyor. En azından geçen haftaya kadar. Finalin devre arasında çok sıkılmıştım ki Top Top uygulamasını buldum. Uygulamayı saniyeler içinde indirdim ve yine saniyeler içinde oynamaya başladım. Bu uygulama sayesinde gerçek oyuncularla eşleşip çeşit çeşit eğlenceli oyun oynayabilirsin. Bunun yanında bu gerçek oyuncularla maç hakkında sohbet bile edebilirsin. Ve bunlar yetmezmiş gibi bu oyun tamamen reklamsız ve ücretsiz. Hadi top toplayalım.
top toplayalım derken.
Who knew a simple walk could turn into an adventure? GoArt is full of hidden portals. Let's get into one and see what's inside. Got it. These rewards, I can use them in the game and even in real life. Ready to uncover hidden treasures in your city? Download GoArt and start now.
Oğlum biz kaçıncı bölümde kalmıştık? 68'di galiba. Evet. Hadi Üzüm Reis, bunu yapabilirsin. Hadi. Hadi Üzüm Reis. Beni üzme reis. <laughs> Güzel espri buldum. Hadi Üzüm Reis, yapabilirsin. Hadi Üzüm. Hadi üzütme beni. Du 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 du. Allah. Oğlum ta aya kadar gittim. Dur da aya gittik de. Bir daha mı gidiyoruz? Ha, Allah. Lan bu ne? Brr. Lan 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 tam yanımda patladı Allah, bu olamaz. Ama bir şey unuttuk. Hayır hayır lan. Diken üstü mü? Hayır ben böyle görevin keşke yapmaz olaydım. Oğlum bugün çılgın oynamayacağım. Tamam bugün çılgın oynamayacağım. Bugün çok çılgın oynuyorum. O merdivenden atlamaya çalıştım böyle uy diye. Çok, çok eskiden yapmıştım öyle. O yüzden dolayı geçmişe döndüğüm için maalesef ki biraz hatalar oluşmuş olabilir. Direkt böyle dümdüz gidecektim. Ne kadar da malım ya.
Galiba o bölüme geldik. Yok troll lamps. Gıda big gıda gıda. Oh, I will read a long time ago. What did go, bit the go, what did go, look at go. Da big da gıda oh. Ay senin gibi ben kamyonun tanesi. Kankalar beni görmüyorsunuz mu? İçini sokacağım. Valla canavara dönüşeceğim he. Sonra adı Yiğit Egze 666 olacak ismim ha. Red Ball 4 değil. Allah'ım gene orman bölümündeki gibi ismimi söyledim. O zaman 50 abone ismimi söylemiyorum. Evet arkadaşlar, benim ismim Yiğit. Artık 100 abone de yüzümü göstereceğim. Zaten 100 abone olmamıza çok az kalmadı yani, çok var. O yüzden dolayı büyüyünce de YouTube beni büyük görecek ondan sonra. Çıldıracağım. Aa patladı. Aa bu da patladı. Dı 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 dı. Senin gibi arabanın anasını. Hadi çift zıplama gelsin. Az önce vardı ya. Üzüm sen çok şerefsiz çıktın. Hadi belki şuralarda düzeltebiliriz işimizi ha. Hadi Yiğit, sen eskilerden buraları geçmiş adamsın. Yaparsın sen.
Aa! Oğlum bak 69'da takılı kaldım. Video çok uzun olacak. Sonra diyeceksin video neden bu kadar uzun? Sonra 70'te bırakacağım. Araba. Bak bana bak oğlum. Düzgün git, gitmezsen senin ananı, bacını, karını, halanı, dedeni. Böyle ittireceğim böyle. Şimdi oldu be. Oy, harika gittim. <gasps> Uçuruna değdim. Arkadaşlar Roblox açısın. <laughs> Bu ne alaka Red Ball 4'te derseniz ne bileyim. Öylesine sormak istedim. Hayır, o yıldızı ben geride bırakmam. 69'u altında çok eskiden bitirdiysem tekrar altında bitiririm bebeğim. Hayır, buraya geçmeyeceğiz çünkü burası çok zor benim için. Hatta ben burayı hiç zorlanmadım. <laughs> Şaka şaka zorlandım. En sonunda da başardım diye 5 kere TV Man şarkısını açtım. O kadar geçmeyince tabii şey de olduğumuz için, İsmail Korkmaz'ın takipçisi de olduğumuz için, bir de sese gel. Bütün kanalların YouTuber'ıyım. Ben bütün kanalları tanıdım. Ayşe Becari, Gitarist TV, Han Kanal, Kübra Nisa, Pratik Oyun, başka kim vardı? Muhammed Efe Arı, Yusuf Arı, Bilge Arı. O video atmıyor nedense. Çünkü daha küçük olduğu için 5 yaşında. Oğlum adam benden de küçük. Sonra yorumlarda şey çıkıyor değil mi? Abi sen kaç yaşındasın? Ne bileyim ben bileyim. 5. Şaka. Oğlum 5 yaşındaysa nasıl Red Ball'u bu kadar iyi oynayabilir? Bir anlatın bana, anlatın, tamam mı, anlatın. Ya trolla bismillah. He, buna deyince aklıma Selami geldi. Yavru kedi Gaffur abi. Ondan sonra Ben Fatih, Eren, başka kim var?
Başka kim var? Başka kim var hatırlayamıyorum çok. Aa, o bölüm. O bölüm. O bölüm. O bölüm. Ben bu bölümde çok iyiyim çünkü beni hiç kimse durduramaz. Ay şom ağzımı Oo! Ama gidemezdim ki. Allah Allah Allah. O yıldız kalsın. O yıldız kalsın. Oh yeah.
Download 120 FPS Speed Up now for free.
Bak şu çarpı var ya, az kalsın video kapatıyorum. Video kapatsaydı çok üzülürdüm. Bütün emeğim boşuna giderdi. Bir dakika, ilk buraya değil. Ama zaten öleceğiz ki. Bir de dur sıfırlayayım. Canım fullensin şurada. <clears throat> Başlıyoruz. Oy, bir can bıraktım sadece. Orada bir can bıraktım. Şu zor bölümü nasıl o kadar geçtiysin? Çünkü oyunu bitirdim kanka. Tabii ki de orası bana biraz zor gelecekti. Allah bismillah. Dikeniniz geliyor, dikkat edin. Aa, o dikende kırmızı şeyi öldürdü. Yanlış görmediysem. Ona yıldızın üzerinde zıpladım. Sanki yıldızlar şey, hiç yıldız toplama diyor bana. Yıldızlar bir lazer. 74. bölüme ben geçer. Güzel kafiye uyduran ben.
Evet. Devam ediyoruz 74'te. Neyse, sıkıntı yok. Zaten burası kolay. Ananı. Bir daha kolay demiş. Bu oyuna kolay değil. Evet, amına koyuyorlar. Oo, iyi ki ölmüşüm he. <laughs> Hay Allah'ım. Patatok, patak, tak tak. Panik. Atak geçirdim. Panik atak panik. Panik atak panik. Dororu bororu bororu bororu. İki tane değmesi. Çok komik değil mi seyircilerim? Hay ben bu oyunu amına koyayım. Bak videoda bile küfür etmeye başladım. Bu Red Ball sinirimi bozdu artık. Bundan sonra artık Red Ball'u bitireceğiz ya. Red Ball'u bitirdikten sonra ben artık Stumble Guys çekmeyi düşünüyorum. Stumble Guys daha güzel ya. En azından eğleniyorum. O Stumble Guys yapacağım artık. Red Ball'u bırakacağım ya. Kaan ismini de Stumble Guys koymayacağım tabii. Çünkü her 14 günde diyor.
Delirdim vallahi delirdim ha.
Kazançlı alışverişin adresi Hepsiburada'da teknolojiden ev tekstiline, yapı marketten anne çocuk ürünlerine 200 milyondan fazla ürün çeşidinde fırsatları kaçırma. Üstelik hızlı mı hızlı teslimatla.
Abi ben direkt 75'e geçiyorum. Hiç uğraşmaya gerek yok. Bir dakika. Kostüm uymadı buraya. Evet şimdi oldu. En azından boss kolay ya. Oh Allah belanı. Anam. Biraz gerizekalılık yapmış olabilirim. Ama sıkıntı yok. Evet ölmem lazım zaten. Bir canım kalmış oradan. Nasıl bir canla yapabilirim? Evet oyun bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonrayız. Final bölüm bitti. Ve 20 dakika oldu lan. Evet. Bitti ve Red Ball bitti artık. Red Ball'u 8 bölümde bitirdik. Vay be. Güzeldi eskiler. Yeşil tepelerden var. Ne eskiler kardeşim, 8 gün oldu. 9 gün oldu pardon. 19 gün olsaydı belki 9 bölüm olur. Neyse haydi bay bay. Videoyu çok uzattık. Ha dur. Bitiş yapmadık ya lan.